Hazreti Peygamber'i çok seven Nuayman, Medine'ye iyi bir şey getirildiğinde hemen alır, ona sallallahu aleyhi ve selleme hediye ederdi. Yine bir defasında Nuayman, satıcıda gördüğü nefis balı alıp Hazreti Peygamber'e getirdi ve hediye etti. Daha sonra satıcı parayı isteyince adamı Hazreti Peygamber'e getirdi ve parayı ondan sallallahu aleyhi ve sellem'den almasını söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hani hediye etmiştin deyince, ya Resulallah, bu güzel balı senin yemeni çok istedim. Param olmadığı için böyle yaptım dedi. Nuayman'ın birkaç defa yaptığı bu tür şakalara Hazreti Peygamber alışıktı. Bir Arabi devesini avluya bağlayıp Hazreti Peygamber'in yanına gider. Oradaki sahabiler Nuayman'a, canımız çekti, şu deveyi kes de yiyelim. Nasıl olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bedelini öder derler ve onu adeta bu işe zorlarlar. Önce kabul etmemesine rağmen onların ısrarı karşısında Nuayman deveyi keser. Arabi çıkıp da manzarayı görünce bağırmaya başlar. Bu çığlıklar üzerine çıkan Hazreti Peygamber kimin yaptığını sorar. Oradakiler Nuayman deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu aramaya çıkar ve saklandığı yerde bulur. Bir çukura saklanmış olan Nuayman üstüne de hurma yaprakları ve dallarını örtmüştür. Onu gören bir sahabi, onu görmedim ya Resulallah demekte ve eliyle saklandığı yeri işaret etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Nuayman'ı çukurdan çıkarır. Sana bunu kim yaptı diye sorunca, burayı sana işaret edenler yok mu? Beni buna işte onlar teşvik etti cevabını verir. Durumu anlayan Hazreti Peygamber bir taraftan yüzündeki çöpleri silmekte, bir taraftan da gülmektedir. Daha sonra da devenin parasını Arabi'ye ödemiştir. Hazreti Peygamber'in vefatından bir yıl önce de Hazreti Ebubekir, Nuayman ve arkadaşı Süveybit'le birlikte ticaret için Busra'ya gitmişti. Nuayman eşyaların başında bekleyen Süveybit'e geldi ve ondan yiyecek bir şeyler istedi. Süveybit, Ebubekir gelmeden olmaz deyip reddedince Nuayman, vallahi seni kızdıracak bir iş yapacağım dedi. Ve az ileride bulunan deve tüccarlarına gitti, onlara maharetli Arap bir kölem var, satın alır mısınız dedi. Fakat o çok konuşkan biridir, belki size ben hür bir insanım diyebilir diye devam etti.
Sonra eğer almayacaksanız kölemi bana karşı ifsat etmeyiniz dedi. Onlar da hayır, onu on deveye alırız deyince Nuayman develere doğru gitti. Onları bağladı ve daha sonra alıcıların yanına geldi. Süveybit'i göstererek bu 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 dedi. Arabiler Süveybit'e kendisini satın aldıklarını söyleyince o yalancıdır, ben hür bir insanım dediyse de aldırmadılar ve tamam o senin durumunu bize bildirdi deyip ipi boynuna geçirdiler ve götürdüler. Az sonra Hazreti Ebubekir geldi, durum kendisine anlatılınca arkadaşlarıyla gitti. Develeri geri verip Süveybit'i kurtardı. Olay Medine'de anlatılınca Hazreti Peygamber ve ashabı yıl boyunca buna güldüler. Nuayman'ın Süveybit'i köle diye satması ağır bir şakadır. Olay anında Hazreti Ebubekir'in Medine'de de Hazreti Peygamber'in Nuayman'a kızmaması, hatta gülmelerinin Nuayman'ın şakacı yapısına gösterilen bir müsamaha olduğu kanaatindeyiz. Bu olayın uzun bir süre Hazreti Peygamber ve sahabileri güldürmüş olması da mizahın toplum üzerindeki müsbet etkisini göstermektedir.